Aynen. Ama sen kaybetmedin yine.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korku mapi oynuyoruz.
Merhaba.
Yine çok iyi bir başlangıç yaptım.
Aynen. Şimdi
Arkadaşlar, biz normalde böyle şeylere hiç girmeyiz aslında, biliyorsunuz. İlk defa oynuyoruz bu arada bu map'i. O yüzden çok korkabiliriz.
yorulduğum için yorulduk. Ne alaka <laughs> yorulduğum için? Yoruldum ama yine de çöpü dışarı atmalıyım diyor.
Kapılara bak. Son zamanlarda biraz korku mapleri moda oldu.
Ama önce bir ışık bulacağız Efe.
Galiba.
Üst katı mı? Aa, burada bir tuş var, gel.
Ha.
Ha. Keşke bizim evde de bir tane tuşa basınca ışık çıksaydı.
Arkadaşlar. Hadi biraz konuş Tekin.
Şimdi ne yapacağız? Biz dışarı mı çıkacağız ama?
Dışarı.
Aa, burada bir kapı, burada yazı yazıyordu önce.
Buradan çıkılmıyor.
Aa, gel Efe, burada bir yol buldum.
Oradan sanki çıkılıyor. Ana. Lafımı geri çektim. Yol var Tekin Tekin.
Ha, oradan mı? Gel.
Birbirimizi kaybettiğimizde selektör yapalım.
Çöp atmaya gidiyoruz herhalde. Öyle yazıyor yani. Ha, gel gel.
Aa, tuş var.
Çöp atma tuşuna tam çöpe attım. Geri dön ve uyu diyor.
Şu an hiç korku gelmedi bana.
Gel dans et. Ya şu an normal bir evdeyiz sadece.
Evet. Şu an gerçek hayat oynuyoruz bildiğin.
Normal bir evdeyiz. Çöpe attık, şimdi uyuyacağız herhalde. Ne bileyim.
Fortnite roleplay.
<laughs> Gel. Allah kahretmesin.
Ne oldu?
Korktum, bir ses çıktı.
Biri bizi istiyor. Biri bizi mi istiyor?
Gel tarlaya gideceğiz sanırım. Tarladan sesler geliyormuş, gel. Mısır tarlasından. Gel.
Bura değildi. Bura, bura.
Burası mı?
Gel gel.
Neresi? Ha.
Yanıma gel.
Işığım açıktı mı? Hı, tamam, açıkmış benim.
Arkadaşlar, yani bize korku map'i bile basit geliyor. Ama
Arkadaşlar bir de ne oluyor ya? Gel uyuyacağız uyuyacağız, tamam.
ne yaptık? Sadece yürüdük.
Bir şey söyleyeceğim. Bu map'in bu arada 3 tane şey varmış. Bu da birinci haritası. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse ikincisini de Efe.
Severseniz üçünü de çekeriz size. Ne? Ne yazıyor?
I can see, seni görebiliyorum. Sen sonrakisin.
Tekin.
Dur, polisi ara diyor. Polisi aradım. Polisi arama tuşuna bastım. Hello 910.
Polis. Tekin. You are next.
Evet.
Sen sonrakisin. Üst kata çıkabiliyor muyuz?
Sen sonraki öldüreceğim kişi.
Uyumak istiyor.
Bir dakika. Tamam. Polis gelecek sanırım. Bir şey olacak da.
Bence... Aa, Tekin.
Ben korkuyorum. Ne oluyor? Ay Efe, burası açılmış, gel.
Neresi?
Artık mısır tarlasına girebiliyoruz şöyle.
Ana.
Aa, burada yazı yazıyor. My gun is...
Biz mi silah alacağız?
Silahım kırıldı. Bak yerde silah var.
Polis biz miyiz?
Yukarıdaki üst katlarda silah olabilirmiş.
Miş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Gitmek zorundayım çünkü evimden sesler, evime bakmak zorundayım diyoruz, gel. Efe, ev kırılmış.
Ne? Arkadaşlar Tekin korkmam için bir şeyler yapıyor.
Evden sesler Efe.
Neresi kırılmış lan bunun?
Efe şurada duvar kırılmış.
Oha.
Görmüyor musun?
Tekin
Ben korkuyorum Efe, sesler geliyor. <laughs> Efe korkuyorum.
korkuyorum.
Ne oluyor? Şimdi ekrana jumpscare çıkmasın Fortnite'te.
Tekin Tekin Tekin.
Efe evin üst katı falan da kırılmıyor.
Tekin ben gözümü kapadım.
Ne oluyor? Gözünü niye kapadın, gel.
<laughs> Çok korktum. Üst kat.
Üst kata çıkılıyor. Üst kata
Üst kat açıldı.
Bu ne be? Hello diyor. Allah. Dışarı çık diyor, dışarı çık.
Ev patlayacak Tekin.
Buradan çıkmamız lazım diyoruz.
Kim bizi izliyorsa çıksın.
<laughs> Arkadaşlar orada
Buradan çıkılmıyordu, çıktık.
hani siz korkacaksanız izlemeyin bu videoyu. Korkunç olacağı benziyor.
Arkadaşlar korkanlar dakikayı yazsın, çıksınlar. Korkmayanlar like atsınlar.
Evet. Çığlık atan bu videodan çıksın diyelim.
Evet, normalde arkadaşlar
Çığlık atan Allah.
ben atarım ama şu an mikrofon tam önümde olduğu için atmıyorum.
Çığlık atan çığlık atan çığlık attığı saniye yazsın.
Dur ışıkları kapayım.
Burada otobüse giriyorsun.
Kapadım.
Çığlık atan çığlık at.
Nereden biliyorum ben?
<gasps> Allah. <laughs>
Çok ses çıkarmadık en azından.
Çığlık atan çığlık attığı saniye yazsın. Yorumlara. Çok çığlık atmaya müsaitim hep çünkü yani çığlık atmanız normal. Çığlık atan çığlık attığı saniye yorumlara yazsın. Bakalım kim nerede çığlık atmış.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki ya hepsini deneyeceğiz. Dur.
Let's play a game. Can you find me? Öyle yazıyor işte. <laughs> Ben demedim yazı.
Nasıl bulacağız ki bunu?
Ben ilk sırada Allah.
Buldum. Bir şey. Bir dakika.
Ne bağırıyorsun? Ha, gel burası açıldı. Perili köşk var.
Ben mi bağırdım?
Korktum ben, sen bağırınca korktum.
<laughs> Ben korktuğum için bağırdım.
Allah.
1, 2, 3.
Aa evet.
Tekin aşağı kata inelim. Tekin zombi geliyor.
Allah.
Tekin zombi geliyor. Tekin in in in.
Efe kazmala. Kazmaladım zombiyi.
Ne oluyor?
Nothing is down here. Ha ha. Gel yukarı. Burada bir şey yok.
Tam zehirleneceğiz Tekin ya.
Efe kapılara direkt dalma, tamam mı, kapılardan içeri.
Zombiye Niye?
Allah. Hava tavandan bir şeyler çıkıyor.
Bir şey oldu. Bir dakika. Bence burada bir şey yaptı. Tekin gel yukarı yukarı.
Ay, üst kat mı var?
<gasps> Lan ne oluyor?
Ne? Bir şey, bir radyasyon var Efe burada.
Hello friend.
Hello friend. Bu kim?
Neredesin ya burada?
Arkadaşlar bence biz şu an çok iyiyiz.
Ah. Bence iyi gidiyoruz yani. Ben şu ana kadar...
Bence de.
Ben ışığı kapatamıyorsun Efe bu arada. Fener kapanmıyor. Yok. Yok aynen yok kapanıyormuş.
İki kere bastım da.
Ha, senin ışığını kendi ışığım sandım. Abi aynen bu nereden kaçmaya çalışıyoruz biz anlamadım. Dur evimizde bir şey oldu. Öcüler var evimizde.
Tekin aşağıya mı ineceğiz? Ya bura bir oyunda vardı ya.
Ya Metro Exodus mu oynuyoruz bu ne?
Tam bura.
Metro Exodus.
<gasps>
Metro Exodus'a benziyor. Bildiğin şuralarda geziyoruz.
Aynen.
Lağımlarda. Aa Efe gel. Aa bir dakika bir dakika şey diyor.
Tekin.
Hangisi daha korkunç diyor. Dişçi.
Bu.
Dentist Efe dişçi dişçi dentist.
Ben işçi diyorum. Dişçiden her zaman korkarım.
Dişçilerden de korkmayan da ne bileyim.
Aynen, ne bileyim yani.
Dişçiden korkmadan da ne bileyim. Aydın bunu sevmemiş. Doğruyu seçince kızdı mı ne oldu?
Sanki biz seviyoruz Allah. Biz ne güzel şeyler oynuyoruz.
Aa Doktor Crazy'nin yeri.
Doğru galiba. Tekin 3'te 1, 3'te 1 şansımız vardı, tek attık.
Investigate room. Ama çok kolaydı. Ha? Touch, never touch the chair. Bu mu chair? Aa touch the chair. Aman tanrım Efe canavar var.
Tekin bura mı açıldı?
Aa burası mı açıldı?
Aynen. Ha.
Aa burada bir şey açıldı.
Tekin gel be. Ne kadar korktuk.
Efe.
He he he.
Bu birine benziyor benim tanıdığım da.
Allah Allah.
Kim olduğunu söylemeyelim burada.
Bizim de. Evet.
<laughs> Gel.
O videoyu izlerse anlar.
Aynen. Videoyu izliyorsan yorumlara yaz, sen anladın. Aa balon.
Arkadaşlar bu dakikaya kadar izleyen biri varsa aşağıya ben izliyorum yey hey yazsın.
Aa palyaçonun korkulu rüyası.
İzleyen yok yüksek ihtimal.
Yey hey ne?
Bence yok, sence?
Ben izliyorum yey hey ne ya. Allah kahretsin.
Ha çok korktuk Allah Allah.
Aman tanrım.
Oyun.
Korktuk ama.
Can you find way out?
Ama ben bir anda o sesten. Dışarı çıkış yolunu bulabilir.
Gel bura bura.
Ay çok sinir, ışığı kapattım ben.
Ha, biz buradan gel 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 bura.
Işık yansıma yapıyor burada.
Düz. Sol. Yok değil. Sol mu?
Ya iğrençmiş bu ne?
Ya biz şimdi labirent mi oynuyorduk? Korku map'i oynuyorduk. Bulduk bulduk.
Neredesin? Ben seni kaybettim. <laughs> Kalp krizi geçirdi.
Evet. Tekin
Köşelere bak, belki köşelerde bir şey vardır. Bizim görüm. Ben bütün böyle kenarlarda geziniyorum. Belki gizli bir yol vardır.
Burada ne yapılacak?
Ne bileyim. Geri mi döneceğiz?
Bence dönmeyeceğiz. Soldan gideceğiz.
Dur, buradan gel Efe. Burada da bir yer var.
Oo.
Ha, ha mağara. Örümcek adam.
Şimdi en sıkıcı ve korkunç bölüme gelmiş olabiliriz.
Ha, orman orman. Ormanları hiç sevmiyorum ben oyunlarda.
Ben de.
Yani ormanları seviyorum da böyle korku ormanlarını sevmiyorum işte. Ama gerçekte seviyorsun.
Gel.
Dur gel, düzgün yoldan gideceğiz. Aa şey diyor Efe. Bak yazı var. Welcome to Crow Country Population. Yani şey, Crow şehrine hoş geldin. Nüfus 15.
15 kişilik nüfusa girmek doğru bir şey mi?
Adamların hepsi deli. Son bir kazmadım, gördün mü?
Görmedim.
Ha bir şey var Efe. Truck, bir tane restoran gibi bir yer var burada.
Bence sonlarına yaklaşıyoruz.
Bu ne?
Peki beni bekle.
Buraya gelelim gel. Happy Halloween. Find I found still. Şehri bulduk yani, insanları bulduk. Ha, Scarecrow'dan kaçmışız ama Scarecrow hala bizi izliyor olabilirmiş. Dur. Call to end. Aa bakın. Part 2'si var map'in burada gördüğünüz gibi. Bunu da oynamamızı istiyorsanız videoya 10 like gelirse yapacağız.
Bir dakika, oyunu bitirelim. Telefondan ara diyor. Aradık ve bitti.
Ve bitti.
<laughs> Güzeldi.
Evet, bu videoya işte 10 like gelirse bunun ikincisini çekiyoruz. Bay bay.
Vay vay.